Arkadaşlar hepinize sevgiler. Efendim bu hafta sizleri Karaot plajından sesleneceğiz ama Karaot plajında karavancıların buluşma alanı varmış. Biz Fethiye'li olmamıza rağmen bunu bugün öğreniyoruz ama kimlerin sayesinde öğreniyoruz? Eski sayılırlar artık çünkü dostun iyisi eski olanıdır biliyorsunuz. Şimdi çaktırmadan kameralarımızı o tarafa doğru çevirelim. Bakın burada kimler varmış. Hadi bakalım efendim. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Basıldık basıldık.
<laughs> Evet, baskın basanındır. Hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız efendim?
Eskimeyen dost.
Çaylak İhtiyar burada. Değerli dostlar.
Evet, buyurun buyurun, oturmaz mısınız?
Merhabalar, merhabalar.
Buyurun lütfen şöyle oturun.
Sağ olun.
Ve tabii Fatma. Fatma'yı herkes tanıyor artık.
Fatma İhtiyar.
Fatma'yı tanıyorlar. Fatma gizemli değil, değil mi?
Fatma İhtiyar.
<laughs>
Yok, o gizemli değil. Onu bizim bütün videolarda tanıyorlar. O bizim kızımız artık.
Aa, eyvallah.
Ve ayağınızın tam dibinde de Sherlock'umuz var. O da size bir merhaba dedi.
Sherlock. Sherlock. Biraz sonra masaj. Ha? <laughs> Özlemiştir efendim.
Buyurun oturun efendim.
Hadi bakalım geçelim.
Bağlama çalacaksın değil mi akşam?
Tabii ki ben hazırım.
Oo süper, grubu da kurduk sen.
Aa, ben hazır değilim. Birazdan derse girmem gerekiyor. O yüzden evet.
İçeride internet var. Geçersin çalışırsın. Allah Allah.
Yok, kitap yok. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Hiçbir insanın güzellik anlayışı kendine özgü değildir. Bir varlığı veya durumu güzel olarak nitelendirmek kişiye göre değişir. Güzellik kavramı göreceli bir durumdur. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Birbirine en yakındır diye soruyor. Bakalım. Kendine özgüdür, kişiden kişiye göre değişir, göreceli durumdur. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Tamamdır. Şimdi bakıyorum. Kendine özgü değildir diyor. Kişiden kişiye göre değişir nitelendirmek diyor ikinci bölümde. 3'te göreceli bir durumdur. Göreceli zaten kişiden kişiye değişir demek olduğu için üçüncü sorumuzun cevabı da B seçeneği.
Niye getirmiyorsun oğlum sen kitabını? Bilmiyor musun buraya da niye geldiğini, ne yapacağını, kaça kadar kalacağımızı? Niye taşımıyorsun yanında?
Burada internetimizde var. Niye yine kitaplar getirmiyorsun bakayım ha?
Niye anneni babana eziyet ediyorsun? Niye bize eziyet ediyorsun? Ayrıca gidemezsin. Bugün benim doğum günüm.
Aa, biz burada kalacağız bugün, eğlence var.
Hadi bakalım. Doğum günüm diye bize misafirler gelmişler. Hoş gelmişler. Karavan Firarda ekibi burada. Eser Bey burada. Ve bizim için gene güzel türküler çalmak için burada.
Güneş Hanım 19'una, pardon 23'tü değil mi efendim?
23.
23'üne basıyor. Biz de 23. Doğum gününün şerefine sazımızla, sözümüzle güzel bir akşamı paylaşacağız buradan. Selam olsun. Seher eli çık dağlara, güneş topla benim için. Seher eli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ilet dört yana canım, güneş topla benim için. Haber ilet dört yana canım, güneş topla benim için. Başladığı yerde biter tüm yolculuklar.
Bir selamı esirgeme doğum günümde. Gözlerimde sensizlikten gayrı nem kaldı. Mahsuni'den bir türkü çal doğum günümde. Gözlerimde sensizlikten gayrı nem kaldı. Mahsuni'den bir türkü çal doğum günümde. Doğum günümde, doğum günümde. Bir an var ki unutulmaz derdi kederi. Bir an var ki unutulmaz derdi kederi. Göçlere tok bir kent gibi mağrur durursun. İstanbul'a benziyorsun doğum günümde. Doğum günümde, doğum günümde, doğum günümde, doğum günümde.
Evet, kahvelerimiz hazır. Onlar şimdi içeride sütlaçla oynuyorlar. Ve bu çekimden haberleri yok.
Can ayağıyla kazanır yani rotasızın yaptığı yerde.
Evet, sütlaçlı kahve ikramımız.
Evet, bu da sütlaç. Bunu da böyle yanında tatlı olarak veriyorlarmış.
Mesela kamera eşliğinde. Evet, onu yiyebilirsiniz.
Bunu yiyebiliriz.
Şeker olarak koyabilirsiniz.
Biz bunu yiyor, o bizi yiyor. Bak bak. <laughs> Evet.
Sütlaç ünlü oldu. Buyur abla.
Bir haber aldık Rotasızlar kanalından. Rotasız Baran abimiz buradaymış. Abi çok özür dilerim. Hani izleyenlerin huzurunda da sormak ne derece etik bilmiyorum ama abi dedim yaş.
Ya <laughs> valla ismim Baran.
<laughs> Cansın, hoş geldin.
İçinden nasıl telaffuz etmek istiyorsa öyle et. Hiç sorun değil. Abiymiş, kardeş, yani isim hiç fark etmiyor.
Harikasın.
Sonuçta canın nasıl istiyorsa o şekilde hitap edebilirsin. Bu dostlarımız Çalış'ta oturuyorlar Fethiye'de. Bu küçük kardeşimiz de hayalindeki hayatı şu anda yaşıyormuşum ve uzun süredir beni keyifle takip ediyormuş. Vallahi hoş geldiniz, iyi ki geldiniz dediğim yani.
Valla sizler hoş geldiniz. Yani biz burada olduğunuzu çok geç öğrendik. Ama Karaot'ta karavanların böyle toplanma alanının olduğunu da hani Fethiye'li olmamıza rağmen sayenizde öğrendik. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Burası sakin, keyifli bir yer. Yani Fethiye'de gelinebilecek sakinlik açısından güzel bir nokta. Karavan için uygun. Çadır kurmak isterseniz de yani kısmen uygun diyebilirim. Öyle, kusura bakmayın, gözlük takıyorum. Tam güneş karşımızda şu anda batmak üzere. O açıdan gözüm kapanıyor. O açıdan gözlük takıyorum. Yani isterdim göz iletişimi de böyle kuralım.
Yani rotasız Baran süsü vermiş olmamak için dostlara şöyle bir kaldırın indirin isterseniz hocam. Hoş ben gerçi göremiyorum.
<laughs>
Sesten tanıdım abiyi de. <laughs> Eyvallah.
Gönül gözünüz çok iyi.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben bunu hissediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Hissiyat olarak çok iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli olan o.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Vallahi ne diyeyim, iyi ki siz de varsınız ya.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Her şey gönlünüzce olsun dostlar ya.
Çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Sağ olun.
Umarım tekrar bir yerlerde yollarımız kesişir. Size de sevgiler, saygılar arkadaşlar.